Erkek arkadaşımın kardeşi evleniyor. Düğün için dört tane abiye aldım. Dört arasından karar veremiyorum asla. Yardımınıza ihtiyacım var. Açıkçası bu sezonun rengi tereyağı sarısı olduğu için bunu tercih etmiştim bu modelde. Çok da güzel bir elbise bu arada. Ama sanki beni bir tık buradan bilmiyorum iri göstermiş gibi hissettim. Bu elbisenin çok fazla rengi vardı. Yani bayağı bir ondan fazla rengi vardır. Ben hani bu sene şey diye, moda diye biraz da kendi üstümde de görmek için tereyağı sarısı rengini aldım. Aslında çok güzel renkleri de var. Bu şöyle arkadan da göstereyim. Prenses, beyaz hanım hanımcık, şirin duran bir elbise. Kırmızı balık elbise. Çok şık duruyor bence. Zarif duruyor. Bir de bunun böyle kol detayları var. Yalnız biraz Temmuz sıcağında insanı bir tık bu yakar, bunaltır yani. Bunları takınca da ekstra bir güzel duruyor. Bu şekilde. Kolları da böyle. Makyajım yok. Lütfen beni mazur görün. Makyajsız görün. Makyaj sizi etkilemesin dedim. Bu elbisenin rengi, duruşu, bunlarda bir problem yok açıkçası. Sadece bir tık şuralardan bol. Bir de aşırı uzun bir elbise. Bilmiyorum oradan fark ediliyor mu ama aşırı uzun bir elbise. Yani böyle, evet böyle bir prenses vibe'ı var ama hani yürürken falan zorlanıyorsunuz. Hani takılma riskiniz çok fazla. Yürürken falan da şimdi bunu böyle kaldırmam gerekecek. E kaldırırsam da sürekli elim böyle kalacak. E, o yüzden şöyle yakından da durayım. Sonuncu elbisemiz Milla'dan. Bu da e, yine balık model bir elbise. E, birazcık şu üst kısımdan bol oluyor. Şuralardan tam geçiyor. Bir tık sadece şu bel bölgesinden bol. Ama elbisenin duruşu, rengi, boyu falan aşırı ideal. E, o yüzden bilemiyorum yani. Bu dördü arasından sizce hangisi? E, ayakkabı olarak da Milla'dan şu topuklu ayakkabıları aldım. E, uygun fiyatlı, bence gayet de iş görür bir ayakkabı. Her şeyin altında oluyor gri olduğu için. Ee, bu da bu şekilde. Dört tane elbiseden sizce <laughs> hangisini giymeliyim? Yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Öptüm.